Hepinize higisi arkadaşlar benim. Bugün sizlerle birlikte Ramazan Craft'ın yeni bölümündeyiz. Bugün ya End'e gideceğiz ya da Enchanted Enchantment Table yapacağız. Göreceğiz. Ben alttan bir obsidian kasmaya gidiyorum. Çakmak taşı bulursam, bende vardı daha doğrusu, çıkartırsam Nether'a gideceğiz. Görelim edelim.
I get those goosebumps every time.
Like atın.
I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. When you
Gezelim görelim. <laughs> Evet kankalarım, geldim. üç, iki, bir. Erkekliğin yüzde beşi tamamlandı. End'e geçeyim, geliyorum. End'e geldim. Her an her yerden her şeyden tek yiyebiliriz. Dikkatli olmak lazım. Ghast var. Beyler dikkat, ghast var etrafında. Ghast'ın sesini hiç sevmiyorum demiş miydim? Evet, End'e geldik işte beyler ya. End tanıştırayım. Falan filan. Sonraki işte bunlar hep. Evet. End için sandık hazırlamıştım. Buraya koyarız End'den aldığımız şeyler lazım olursa. Ee, geleceğim. Evet gençler.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ezan okundu, artık oruç başıma vurmaya başladı. Oh, dünya varmış. End'e gittik falan, okey de. Kankim seni ver. Oh güzel, seni de ver. Seni de ver. Güzel. Bana lazımdın. Geleceğim ben, göstereceğim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah.
Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Beyler şu şekilde takdim edeyim. Burası ineklerin yaşayacağı alan. Hoş oldu bence. Yani idarelik iyi ya. Şöyle son noktalarda koydum. Maalesef ki sahur yapamıyorum çünkü karnım tok. Ama hoş oldu, hoş hoş. Aga battık şu çirkin yere. Neyse böyle ben hep böyle şey yapıyorum. Unutmayınız. üç dakikalık video izliyoruz ama on dakikası ezan be. Bay bay.